Evet. Burada bir iddia daha var. Ona da çok kısaca değinip e, bugünkü şeyi, e, bahsi kapatayım. Bu bağlamda diyor Mustafa Bey, günümüzdeki Müslümanların Kur'an hitabına dolaylı muhatap olduklarını da belirtmek gerekir. Zira Kur'an'ın doğrudan muhatapları Hazreti Peygamber devrindeki Araplardır. Bilindiği gibi Araplar dışındaki tüm Müslüman milletler İslam ve Kur'an'la muhtelif vesilelerle tanışmış ve bu tanışıklık kültürel mirasa konma denebilecek biçimde nesilden nesile intikal etmiştir. İslam coğrafyasındaki bu intikal sürecinde dünyaya gözünü açan hemen herkes Müslüman kimliğine hemen hiçbir emek sarf etmeden sahip olmuştur. Lakin bu şekilde ihraz ettiğimiz Müslüman kimlik, Kur'an'ı bizzat bize gönderilmiş bir kitap olarak okumayı, dolayısıyla Hazreti Peygamber'in yaşadığı dönemin tarihselliğine özgü birçok Arap örfünü sırf Kur'an'da zikri geçtiği için bugüne taşımayı gerektirmez. Tarihselcilerin önemli iddialarından, yaklaşımlarından birisi de bu. Kur'an bugün bize hitap etmez. Onun muhatap aldığı kitle vahyin ilk nazil olduğu yedinci yüzyıl Arabistan'ındaki, Mekke'deki, Medine'deki toplumdur. Bize dolaylı biçimde hitap eder Kur'an. İşte bu dolaylı hitap da genellikle tarihüstü olan mesajlar üzerindendir. Dahası Kur'an'dan istihraç edilecek bugünün tarihselliğine taşınması gereken şeyler, kökleri İslam öncesi Arap kültürüne uzanan örfler değil, her çağın insanının ahlaki yaşantısına katkı sağlayan mesajlar olmalıdır. Bu iddia tarihselcilerin hemen hepsinde mevcuttur. Yani Kur'an bize bugün verse verse, söylese söylese bir takım genel ilkeler verir ve o ilkelerden bahseder. Kur'an'ın bugün bizim için rehberliği budur, bu kadardır. Bu ilkeler de işin ilginç bir yanı daha var. Bu ilkeler de evrenseldir. Yani şu çağa, bu çağa, şu topluma, bu topluma özgü değildir. Fazlur Rahman bunu çok açık ve net biçimde söylüyor. Kur'an'ın bugün bize vereceği bu ilkeler evrensel ahlaki ilkelerdir diyor. Yalan söylememek, hırsızlık yapmamak, zulmetmemek, adil olmak, mazlumu gözetmek, bunlar evrensel ilkelerdir diyor.
O zaman diyorsunuz sizin Müslüman olmanızın ne anlamı var? Sizin İslam diye bir dinde ısrar etmenizin ne anlamı var? Ekber Şah'ın ya da Ekfer Şah'ın ortaya koyduğu dini ilahi tarzında bir din ortaya koyun. Onun ahlaktan başka bir e, yönü olmasın. Yalan söylemeyin, hırsızlık yapmayın, hepiniz cennete. Evet. Bu iddiaların her birine ilişkin aldığım notlar arasında en az otuz kırk tane Kur'an ayeti var. Bu Kur'an ayetlerinin her birini huzurunuzda burada tek tek e, müzakereyi açmak istiyorum. İddiaları üç aşağı beş yukarı gördük. Tabi mesele bu okuduğum kısımdan ibaret değil. Daha başka boyutları da var. Onlar da önümüzdeki seminerlerde gelecek Allah kısmet ederse. Bunlarla ilgili, doğrudan ilgili Kur'an ayetlerini inşallah bir sonraki seminerden itibaren tek tek burada ele alıp tahlil etmeye çalışacağız. İddiaları da yan yana koyarak, ikisini de birlikte aynı ortamda yan yana koyarak e, gayrı kararı dinleyenler verecek.